Like it was back here in style.
Merhaba arkadaşlar, Pasaportsuz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Öncelikle beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu an itibariyle 999 abone var. <laughs> 1000 olmaya az kaldı. 1000 olacağız inşallah. Tabii bu demek oluyor ki hemen bana para akmaya gelmeye başlamayacak. Çünkü birçok videom telif hakkı koyuyor YouTube. Yani özellikle gece hayatı videolarında en ufak bir 10 saniye, 15 saniye bir müzik dahi olsa, tabii ki yani müzikli ortam yani oralar. Otomatik onlara telif hakkı koyuyor ve diyor ki bunlardan para alamazsın. Yani istersen milyon izleneyim, onlardan bana para akışı gelmeyecek. Ta ki ne zaman gelir para? Eğer orayı sessiz yaparsam veya YouTube'un uygun gördüğü bir müziği eklersem o şekilde. Yani zaten YouTube'dan bir para gelsin diye beklentim yok. Bunlar bir anlamda benim arşivim gibi oluyor. Yani size verdiğim bilgiler, gezdiğim yerler filan. Her neyse, bugünkü konumuz hizmet bedeli. Türkiye'de adisyonlarda geçen, Amerika'da adı geçen bahşiş, gratuity, tip, her ne diyorsanız. Bu iki ülke arasında birazcık konuşmak istiyorum. Özellikle neden? Çünkü sosyal medyada işte yok bize fatura geldi, işte 3 kişi yemek yedik bilmem ne, orada hizmet bedeli vardı. İşte bu yasal mı değil mi? İşte hakkımı arıyorum falan gibilerinden bir takım kısa kısa videolar izliyorum sosyal medyada falan. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Amerika'da yani bir restorana gittiyseniz ve yemek yediyseniz genelde gelen tip fişlerde, ödeme fişinde %10, 15, %20 orada toplam tutar tutar. Bir de direkt tutar yazılır orada. Yani yediğiniz, içtiğiniz yemeğin bedelidir. Artık gerisi size kalmıştır. Yani ister %10, %15, yani ille de ona uymak zorunda değilsiniz. Yani yeri geliyor %5 de verebilirsiniz. Her neyse. Bu aldığınız hizmetin gönlünüzden kopan bir şeydir. Yani oraya direkt işte mecburi diye bir şey yok aslında ama verirseniz tabii ki oradaki insanların hoşuna gider. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Manhattan, New York'tan bahsetmek istiyorum. Birçok restoran var. Long Island'da da birçok restoran, her yerde birçok restoran var. New York, Manhattan özellikle, örnek veriyorum, saatlik ücret normal bir yerde çalışırsan 15 dolar ise garsonluk yapıyorsan bu saat ücreti 10 dolara, 8 dolara kadar düşebiliyor. Yani tabii ki fiyatlar değişiklik gösterir. Ben sadece örnek verme açısından fiyat orantısı veriyorum size. Ya bu nedendir? Çünkü der ki bir yerde garson olarak çalışırsanız, çalışmak isterseniz işte saat ücreti 8. Siz ya dersiniz ki her yerde 15 ve 18, 20 dolar. Niye 8 dolar yani? O da der ki topladığınız tipler işte bütün garsonlar arasında Belli ölçüde pay edilir kaç kişiyseniz. Ekstra tip diye, bahşiş diye, yani yaptığınız hizmet bedelinin karşılığı ekstra tip alırsınız. Siz de tamam dersiniz, yani iyi bir restoransa, zengin kısma hitap ediyorsa filan, yani bakarsınız ki yani aldığınız ücreti almasanız bile artık umursamazsınız. Yani öyle restoranlar da vardır belki. Yani sadece tiple çok çok para kazanan garsonlar da vardır. Ama işte lokal yerlerde tabii ki bu lokal olduğu için, iş yeri sahibi de bunu bildiği için yani o çıtayı yükseltir. Yani saatlik ücreti normal standartlara doğru yükseltir. Der ki ekstra tip de gelirse senin der yani. Çünkü restoran sahibi de bilir ki orada o kadar çok böyle çok kişi gelmez, gelen çok tip vermez. Restoran sahibi de bunu bildiği için insaniyetli biridir yani, merak etmeyin, sizin haklarınızı gasp etmeye çalışmazlar. Burada böyle işler. Yıllar önce Washington'a akrabalarım gelmişti. Onlarla bir günlük günübirlik arabayla geziye gittik işte. Washington DC'de işte gezecek yerler ne işte Beyaz Saray, şu su bu su. Oraları gezdik. Neyse hadi dedik bir yemek yiyelim. Google'dan baktık. Türk restoran bulduk bir yer. Yemek yemeye oturduk. Yemeğimizi yedik. Ondan sonra kuzenim işte kredi kartını verdi. Hesabı ödedik. Tam kalktık gideceğiz. Garson geri getirdi hesabı. Bakın Türk restoranı, Türküz, garson Türk. Dedi hizmet bedeli yani tip eklememişsiniz %10 her neyse. Bunu lütfen ekleyin yani mecburi dedi. Verdik. Yani aslında mecburi diye bir olay yoktur ama demek ki orada var. <laughs> Yani bilmiyorum. Yani ben şimdi burada örnek vereyim, New York'ta, Manhattan'da veya Long Island'da bir restorana gidip yemek yediğimde ben tip vermezsem hiç kimse bana geri çağırıp da hop tip vermedin demez yani. Ama eğer devamlı gittiğiniz bir yerse, devamlı gidebileceğiniz bir yerse tip verirseniz iyi olur. Çünkü o insanlar sizi hatırlar. O bu geçen gelmişti buraya, tip vermemişti. Ha, bu sefer ağırdan alayım, yavaştan yani işini göreyim falan diye garson belki o tip düşüncelere girebilir. Türkiye'ye girmeden önce Avrupa'dan da bahsetmek istiyorum. Avrupa'da da ülkeden ülkeye aslında değişik gösterir. Yani kimi yerde hiç tip yoktur ama belki kimi yerde de tip verirseniz hoşlarına gider. Kimi yerde tip vardır. Bahşiş yani, tip derken ondan bahsediyorum. Hatırlıyorum ben yıllar önce yine eşimle Paris'e gitmiştim. Giderken tabii yemek yenilecek yerler falan, kuzenim çok gezdiği için ondan bilgi aldım. Yalnız dedi sakın tip verme ha dedi. Niye dedim? Yani yok dedi, alıştırma insanlar dedi. <laughs> Yani biz dedi geziyoruz o kadar yer gidiyoruz dedi, tip vermiyoruz falan.
Yani verilecek yer vardır, dediğim gibi verilmeyecek yer vardır. Gelelim Türkiye'ye. Şimdi Türkiye'de tabii ki aynı New York Manhattan'la Long Island gibi düşünebilirsin. Yani Manhattan bölgesini İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya neyse düşünün. Long Island kesimini işte kırsal yerler diye düşünün. Yani ben şimdi İstanbul'da bir restorana gittiğimde yemek yediysem iki kişi yani ortalama 1000-1500 lira hesap geliyor. Yani tutup da orada gönlümden kopup ekstra 50 lira, 20 pardon 50-100 lira tip bıraktıysam o iyi bir şeydir. Yani orada çalışan garsonun hoşuna gider. Tiptir yani. Veya ne bileyim bir arabayla gezerken bir yerde durmuşsunuzdur. Böyle ortam çok güzeldir. Ormanlık içinde. İyi dersin şurada bir saç kavurma yiyeyim falan. Örnek veriyorum yani. Ne bileyim restoran sahibi yanında oğlunu çalıştırıyor veya eşi beraber bir aile işletmesi. Yani o tür yere gittiğinizde de böyle bakıyorsunuz işte durmadan hizmet etmeye çalışırlar. Eksiğiniz gediğiniz var mı diye sorarlar. Yemek yersiniz. Yani yediğimiz de oldu o zamanlar. Ne bileyim o çocuğu çağırıp işte eline cebine sıkıştırıp al şunu işte harçlık et kendine falan diye tip verdiğimiz olmuştur. Yani ama şimdi Türkiye'de şimdi gelen fişlerde gelelim Türkiye'ye sadede hizmet bedeli diye onu da adisyonun içine yazmak yani zaten kurallar gereği de yasa gereği de yasak diye gözüküyor. Yani bence olmamalı. Yani neyse yeme içme bedeli onu yazın. Altına da işte hizmet bedeli verirseniz %10 şu, %15, %20'li fiyat şu diye belirtirseniz insanlara anlamasını sağlarsanız yani bunun hizmet bedelinin size hizmet getiren garsonların ekstra işte verirseniz onların cebine gidecek babında gibi bir fiş hazırlanırsa bence daha iyi olur. Ve insanlar da zaten tip veriyordur yani tutup da 4 kişi bir yemeğe gittiğinde örnek veriyorum 4000 lira ödediyse yani orada bir 100 lira masaya bırakmak ekstra hiç kimse için zor olmasa gerek yani diye düşünüyorum. Yani hizmet bedeli aslında bu. Yani aslında tip, bahşiş. Yani tabii ben şimdi Amerika şartlarından bahsettim size. Yani dediğim gibi normal 20 dolara çalışıyorsa saatlik ücreti 10 dolar garson alıyorsa onu ben bilemem. Yani garson 10 dolar mı alıyor, 20 dolar mı alıyor bilemem. Ama benim baktığım şey ben buraya devamlı gelecek miyim? Yemekler, servis güzel miydi? Garson benimle ilgilendi mi? Ben ona bakarım. Yani garson isterse saatine 100 dolar alsın Amerika'da. Ben onu bilmem ve beni de ilgilendirmez. Benim sadece önüme gelen hesaba bakarım. Orada %10, %15, 20 ha buraya tip vermek gerekli diye düşünürüm. Ama ben zaten nakit olarak yani masaya bırakırım tipimi. İyi hizmet görmüşsem.
Bir de biliyorsunuz yani yemek sipariş edip almaya gittiğimiz yerler var. Yani orada bile bazen şey oluyor, mesela kahve alıyorum ayakta, şunu verir misin? Orada tamam ödeyin şuraya diyor. Bak oraya tip ekli vermek ister. Ya tip niye vereyim? Ben ayaktayım. Ben siparişimi vermişim. Bana orada kahvemi koyacaksın, alıp gideceğim. Ben o tür şeylere karşıyım ve mümkün mertebe vermiyorum zaten oraya tip. Ama o tip yerlerde zaten garson da yoktur. Yani self servistir. Geçer alırsın, oturursun. Varsa zaman geçirmek için veya bir arkadaşınla buluşacaksan, buluşma noktasıysa veya oturup masada yiyeceksen, vaktin varsa. Örnek veriyorum, buradaki Burger King, McDonald's falan siparişini verirsin, alırsın, gidersin masaya. Kalkarken de tab şeyini alırsın, oradaki çöp tenekelerini de boşaltırsın. Benim zaten onlara verdiğim kendi hizmetimdir <laughs> yani kendi kendime temizliğim. Bu hizmet bedeldir. O yüzden onlara zaten tip verilmez. Yani tip verilmeyecek yerler, nasıl diyeyim, fast food olan yerlerde tip olayı yoktur yani. Ama bilmiyorum veren de var mı bilmiyorum ama ben hiçbir zaman vermedim. Çünkü öyle yerlerde, fast food yerlerde tip olayı yok. Neyse, yani demek istediğim olay şu. Türkiye'de bu olay şu anda yadırganıyor belki. Yani bence de yadırganmalı. Eğer dediğim gibi gelen fişlerde hizmet bedeli direkt ödemen gerek bunu diye zoraki bir fiş geliyorsa tabii ki yani bence insanlar buna karşı çıkabilir. Ama işte yediğiniz içtiğinizin toplamı şu, artı işte garsonlar için hizmet bedeli verirseniz %10, %15, %20'lik tutarlarda bunlar diye belirtirsen insanlar en azından kredi kartıyla falan ödeyeceği zaman hesap geldiğinde işte oradan şunu çek diyebilirsin, 100 falan diyebilirsin. Yani ben bir yere oturup hizmet alıyorsam dediğim gibi bunun ekstrasını veririm. Yurt dışında da bunu yaparım, yapıyorum ve çok faydasını da görüyorum. Yani nasıl görüyorum? Örnek veriyorum. Güzel bir klaba gitmişimdir, oturmuşumdur. Barmenin benimle daha ilgilenmesi için üstü kalsın derim veya para verir, işte al derim bu senin. O barmen tamam. Yani barmeni tavlamışsındır orada. Artık o seni ortalık dolduğunda iki sıra üç sıra geriden bile görse aynısından şişeni uzatırsın. Hemen tık açıverir verir sana. Öndekiler dikkate bile almaz. Niye? Çünkü der bu adam bana tip bahşiş verdi ve vermeye devam edecek. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Yani dediğim gibi mekanına göre, ülkeye göre değişir bunlar. Size gideceğim yerlerden de bahsetmek istiyorum. Biraz bunu da bonus bilgi olarak veriyorum. 23 Ağustos'ta Los Angeles'a uçuyorum. İki oğlumla beraber 3 gün şehri gezeceğiz. Ondan sonra 4 günlük bir gemi turumuz var.
22-28 Eylül arası Barcelona'ya gideceğim. 10 Ekim 14 Ekim tarihleri arasında Çekya, Prag'a gideceğim. Onu belirtelim. Kasım ayında da 7-10 Kasım tarihleri arasında Porto, Portekiz'de olacağım. Şu an Aralık yılbaşı gelmeden belki bir yer olabilir veya Ocak'tan sonra. Aralık'ta biraz işlerimiz yılbaşına doğru olur. Ama Ocak ayında yılbaşından sonra işlerimiz bizim rahatlar. Rahatladığı dönemde de şu an bakmadım ama bakıyorum. Belki Uzak Doğu'ya Ocak ayında artık düşünüyorum. Bunun haricinde ekstra şu anda her an olabilir, bekliyorum. Eylül'ün ilk haftası 6-9 Eylül arası da Azerbaycan Bakü'ye gitmeyi planlıyoruz yeğenimle. Bir hafta içinde o da büyük ihtimal kesinleşecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana tip bahşiş vermek istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.